<coughs> Herkese merhabalar. Bugün derbi ödüllerimizi alacağız. Bir de şöyle günlük işler yapalım. Buna daha var. Hızlandırmaya gerek yok şu an. Yıldız, üçüncü yıldız almayan bu kaldı. Bir de bu çok önemli değil, gidecek zaten. Bu da yeni geldi zaten. Şimdi şuna bakalım. Hediye çeki işimize yaramaz ki. Dolu var. Neredeydi? Şuraya mı koymuşlardı? Bir sürü var zaten. Bakayım yeni bir şey getirmiş mi? Şu yüzde yetmiş beş yazıyorsa bu sizi yani daha önce aldığınız anlamına gelir bu. Aynı şeyi bir daha bir daha almayın. Evet. <clears throat> Aa, ambar almışız zaten. Ambarı dün artırmıştım. on üç bin dokuz yüz. Bunu da on dörde yükseltiriz. Evet. Bir de şunları da toplayalım. Sonra derbi ödüllerine bakacağım. Kalmadı herhalde. Bir de burayı toplayalım. Ben sadece bunları alıyorum bazen. Diğerlerine ihtiyacım olmadığı sürece ellemiyorum. Şunları. Evet, şimdi şunları da halledelim. Havuç verelim gitsin. Dediğim gibi havuç isteyenler sade yapıyorum. Diğerleri süt, pastırma boşa gidiyor, gerek yok. Evet, şunu yapalım önce. Kumbarayı aç. Bir yirmi beş elmas gidiyor. Evet, ikisini de alacağız. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Çık. Bunu da şuraya bir yere koyalım. Burada yer kalmadı artık da. Yeni bir düzenleme yaparız.
Şuraya koyalım. Arabayı buraya alayım. Bura tamam. Şimdi bu ödülleri de göstereyim. Ben almıştım zaten. Şu mor hediyeye falan gerek yok. Hediye çekleri lüzumsuz yani. Onlara şey harcamaya gerek yok. Bitmeye yakın şey yaparız. Bunlar da hiç, hiçbirine ihtiyacım yok. Şey yani yapboz parçası bile vermedi. Şunu da üç saatlik vermişti. Paraya zaten ihtiyacım yok. Gelirse iki bin seksen beş var. Bayağı büyük bir kısmını alacağım zaten. Daha ne kadar var? yirmi üç saat. yirmi üç saatte yine biraz daha toplarız. Evet. Bu gemide şey verecek. Yapboz verecek. Onları alırız. Bugün sanırım yumurta, Greg'in çiftliğinde yumurtalar olacaktı. Şunları alalım. Bunları almayacağım ben ya. Şundan versin. Bunu da alayım. Bir tane daha ver. Vermiyor, inat etti yani. Ha? Son. Tamam. Bu daha iyi oldu. Bu kadar da elmas gitti yani. Tamam, çok güzel. Evet. Ne kalmış burada? İki tane daha aldık değil mi? Bir iki tane de şimdi şeyden verir. Şuralardan verir mi? Yumurtalar herhalde gece üçte falan gelecek buralara. Beş tane mi ne? Hani günlük alıyoruz ya. Onlardan gelmesi lazım. Beş tane kaldı. Burayı açarız.
Başka ne var bizim? Yapacağımız başka bir şey yok. Hatırladığım. Evet, bu kadar yeterli. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.